Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Trixie Büyücü'nün Kedisi kitabını okuyacağım. O zaman başlayalım. Trixie Büyücü'nün Kedisi. Büyücünün kedisi Trixie mutlu bir kediydi. Çoğu zaman Trixie'yi gerçekten mutsuz edebilecek bir tek şey vardı. Neyse ki bu şey Trixie'nin aklına hiç gelmezdi. Çoğu zaman. Ama bazen de Trixie o şeyi düşünmeden edemezdi. O zaman da mutlu kedi Trixie gerçekten de mutsuz kedi Trixie olurdu. Sanki başının üstünde kapkara bulutlar toplanmış gibi keyfi kaçıverirdi. Eline geçeni sağa sola fırlatır, tekmeler ve aklına ne gelirse söylerdi. "Şu korkunç çirkin patiden nefret ediyorum" diye bağırırdı. Eğer bunun nedenini sormaya cesaret eden olursa da çünkü çok çirkin ve korkunç demekle yetinirdi Trixie. Trixie'nin o korkunç çirkin pati dediği şey aslında çok şirin bir patiydi. Büyüklüğü de biçimi de olması gerektiği gibiydi. Pençelerini de gayet güzel kullanabiliyordu Trixie. Tüyleri yumuşacıktı ve bembeyazdı. İşte sorun da buydu. Trixie büyücülerin kedilerinin beyaz patileri olmadığından emindi. Çünkü olmazdı işte. Trixie bu beyaz patisini saklamaya çalışırdı. Özellikle de başka büyücülerin kedileri çevrede dolaşırken, ama pek de kolay olmazdı. Hem sorununu böyle çözemiyordu Trixie. Hey Trixie, gelip bizimle oynamak ister misin? Yo, gelmeyeyim ben. Bir süre burada kalmam gerekiyor da. Sonunda kapkara bulutlarla sağa sola fırlatılan, tekmelenen şeylerle, bağırıp çağırmalarla geçen keyifsiz bir günün ardından Trixie bu beyaz patisi konusunda bir şey yapması gerektiğine karar verdi. Bir planı vardı. Bu patimi yıkamaktan tümüyle vazgeçeceğim dedi. O zaman gitgide kirlenir, kirlenir, kirlenir. Trixie patimle uzun süre ilgilenmezsem kapkara güzel bir pati olur diye düşündü. Tıpkı öteki patilerime benzer. Tam 100 yıl yıkamayacağım onu dedi yüksek sesle. İlk başta yaptığı plandan pek hoşnuttu Trixie. Patisini yıkamaktan vazgeçti ve patisi günden güne kirlendi. Ama kapkara olmadı ve Trixie'nin aklına koyduğu 100 yılın sadece 3 haftası geçtiğinde patisi kötü kötü kokmaya başladı. Çok kötü, hem de ne kötü. Pöf. Trixie'nin aklına yeni bir fikir geldi. Patisini siyaha boyayabilirdi ama bu hiç de iyi bir fikir değildi. Birdenbire başka bir fikir geldi Trixie'nin aklına. Parlak bir fikir diye düşündü. Elbette ya dedi sonra, ben bir büyücü kedisiyim. Patimi siyaha döndürmek için büyüden yararlanabilirim. Trixie ilk önce büyücünün değneğini ödünç aldı. Bir de büyü kitabını. Ondan sonra da çok önemli bir büyü yapmaya koyuldu. Bir tutam karabiber, kedinin ayağından siyah tüy, 2 tane kara tavuk tüyü, 2 kova dolusu kül, kara şeker pekmezi, kara dut, 13 kere 2, hepsini köpürtüp kaynat, kara büyücü lapası haline getir. Ansızın. Bum.
Trixie yaralanmadığını fark edince çok şaşırdı. Başının tepesindeki tüylerin bir kısmı yok olmuştu. Ama Trixie öbür tüylerini yana tarayıp o boşluğu kapatabildi. Aynaya baktığında Trixie daha da çok şaşırdı. Beyaz patisi siyaha dönüştüğünü görünce sevinçten havalara uçtu. Büyüsü işe yaramıştı. Yaşasın! En sonunda Trixie olması gerektiği gibi kapkara bir büyücü kedisi olmuştu. İşte tıpkı bütün öteki kediler gibi. Ama şu işe bakın. Artık büyücünün kedilerinden hangisinin Trixie olduğunu, hangisinin Trixie olmadığını anlamak olanaksızdı. Büyücünün kedilerine bakınca hangisinin hangisi olduğunu kimse bilemiyordu. Beyaz patisi olmadan Trixie bile kedilerden hangisinin kendisi olduğunu anlayamıyordu. İşte o zaman Trixie eski beyaz patisini özlemeye başladı. O güzelim beyaz patisini, sevimli beyaz patisini gerçekten özlüyordu onu. Ama artık yoktu o beyaz patisi, sonsuza kadar yok olmuştu. Trixie ağlamaya başladı. Trixie yeni kara patisiyle gözyaşlarını silerken çok tuhaf bir şey oldu. Patisinin karası solmaya başladı. Önce koyu gri oldu, sonra açık gri, sonra durmadan açıldı, açıldı. Ta ki bembeyaz olana kadar. Neler oluyordu acaba? Trixie'nin yaptığı büyü yeterince güçlü değil miydi? Yoksa Trixie'nin gözyaşlarında daha büyük bir büyü mü gizliydi? Trixie hiçbir şey anlayamamıştı. Tek bildiği o beyaz patisinin büyüklüğü ve biçimi pek uygun olan patisinin pençelerini güzelce kullanabildiği patisinin o güzelim ve güzel yumuşacık beyaz patisinin olması gerektiği yerde duyduğuydu. O günden sonra Trixie bir daha hiç keyifsiz olmadı. Eline geçeni oraya buraya fırlatmadı. Hiçbir şeyi tekmelemedi. Onu bunu haykırmadı. Yani hemen hemen hiç haykırmadı. Hele o patisi hakkında hiç mi hiç bir şey demedi. Trixie kendi gibi olmaktan çok mutluydu. Evet arkadaşlar, siz de bunun gibi masalları beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.